Efendim şu anda okulumuzda yirmi üç Nisan'la ilgili yeni bir etkinlik var. Bu etkinlik hakkında kısa bir bilgi alabilir miyiz?
Tabii, ben Mine Erdemoğlu, Maher Holding Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım. Biz bugün çocuklara ve okulumuza bir etkinlik düzenleme kararı aldık. Quick Sigorta ve Menova Gelişim İşbirliği ile hem seminer hem de çocuklara yirmi üç Nisan etkinliğin güvende olmanın, barış dolu bir dünyada yaşamanın, aynı zamanda çok kültürlü bir okulumuz olduğu için kültür arası etkileşimin neler olduğunu, tam zaten yirmi üç Nisan'ın konusu olan bir program. Bu vesileyle bütün öğrencilerin, herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlamak istiyorum ve atamızı minnetle, sevgiyle, saygıyla anmak istiyorum. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.
Efendim bir de okulumuzda çok sayıda yabancı var. yirmi üç Nisan'ın vermek istediği mesaja da tam uygun bir okul.
Evet.
E, yabancı öğrencilerimiz de var galiba.
Evet, doğru. Burası çok uluslu bir kültürlü aynı zamanda bir okul. yirmi altı ülkeden öğrencilerimiz var. Çeşitli ülkelerden Rusya, Ukrayna, Almanya, Amerika, Kazakistan, da sayamadığım birçok ülke var. Bu tabii ki güzel bir örnek. Uluslararası bir okulda bu etkileşimle birlikte aynı zamanda dünya barışını da vurgu yapan bir örnek. Biz bu etkinliklerimizle birazcık da bu geçmiş depremle ilgili vurgular da yaptık. Güvende olmak, nerede güvende olur, nasıl bir gelecek? Yani önümüzdeki gelecekte barış dolu ve güvenli bir gelecek arzu ettiğimizi çocuklara daha çok e, inşa etmeye çalıştık. Oyunlarla vesaire tamamladık. Umarım iyi olmuştur.